Maalesef profesyonel ekip şu anda yok.
Biz halk olarak burada emekçileriz, çalışıyoruz, damacanayla su taşıyoruz. Yok yani ne yapalım, elden bir şey gelmiyor, bu kadar, yapabildiğimiz kadar.
Varsa su alır. Su!
Gönüllü olarak şu an yangın bölgesine katıldık. Elimizden geldiğince damacanalarla su taşıyarak denizden yangını söndürmeye çalışıyoruz.
Yardımsever olarak, insanlık görevimiz olarak vatandaşlarımızla beraber destek vermeye çalışıyoruz. Offroad araçlarımız var. Arkadaşlarımız beşlik suları denizden çekiyorlar. O beşlik suları da biz de ulaşamayacağımız yerlere komple offroad araçlarımızla uğraştırıyoruz.
Yok abi zaten <laughs> profesyonel kimse yok. Burada sadece biz varız. Sırtımda abi ilaç makinesi var. Yani şarjı yettiği kadar basmaya çalışıyoruz. Normalde bahçeyi bununla ilaç yapılıyor. Biz buraya yangın söndürmeye çalışıyoruz abi. Abi vallahi yoruldum da hani insan böyle bir durumda yoruldum demeye utanıyor yani. O yüzden yorulmadık, tam gaz devam. <laughs> Bakalım.
30 yıllık, 40 yıllık emekler 3 saatte, 2 saatte harap oluyor ve kötü duruma gidiyor. Yani bizden sonrası nesil için de bu durum kötü oluyor. O yüzden biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bir tane helikopter gelmiş olsaydı bu kadar kaybımız olmazdı. Yani bunları ot diye düşünüyorum ama burada bir sürü canlı da var. Yani yazık günah. Yazık günah yani. Sadece bir tane helikopter buraya bir şey, su atsaydı bu kadar ağaç bunların hiçbiri gitmezdi.
Yani elimizden geleni yaptık. En azından oradaki taşların kesebileceği kadar durdurmaya çalıştık. Devam edeceğiz. Herkesin eline sağlık.
Söndürebilecek kısımları söndürdük. Makinemizin de şarjı az. Daha her yer yanıyor. Biraz da oraya gidiyorum. Bakalım.
Aslında bir tarlam, bağım, bahçem yok ama bir dünya canlı, bir dünya bitki, bir dünya ağaç ve hepimizin bir emeği burada.
Buradaki en büyük problemimiz söndürdüğümüz yerin sıcaklığıyla geri alevlenmesi. Bu bölgede gönüllü arkadaşlardan yaralananlar falan oldu. Yani rahatsızlananlar oldu.
Damı söndürmeye çalışıyor. Geçemedim ateşten.
Mustafa orada.
Ne?
Bir dakika Mustafa damda.
Yapma ya.
Bırak diyorum gelmiyor.
Gelmiyor.
Arkadaşlarımla beraber buraya sezona çalışmaya geldik. Baktık etrafımız yanıyor, insanlarımız mağdur olduğu için buraya yardıma geldik. Bir yardımımız, katkımız dokunsun diye. Bu elimdeki havlu, bunu ıslatıp yüzümüze bağladığımızda dumandan zehirlenmeyip arkadaşlarımıza daha çok yardımcı olmak için şu an hep beraber yangını bekliyoruz.
Abi maçı kaybettik.